Sevgili arkadaşlar, Göksel Nağmeler programına hoş geldiniz. Bugün kırk altıncı ve kırk yedinci mezmura bakacağız. Hani mezmurlarda aslında pek çok güzel temalar vardır ama en öne çıkan büyük temalardan bir tanesi şudur ki Rab egemendir. Hani bu yeryüzünde ne olursa olsun, ne sıkıntılarla karşılaşırsak karşılaşalım, Rab hepsinin üstündedir. Rab hepsinden büyüktür. Rab çünkü tahtında oturmuş bir kraldır ve onun için bir sürpriz yoktur. İşte bu mezmurlar bize şu yönden teşvik oluyor ki hani bazen bu dünyada öyle şeyler yaşıyoruz ki küçük büyük canımız çok sıkılabiliyor ve bazen gözümüz de kayıyor Rab'den ve sanki karşımıza bir devler varmış gibi hissetmeye başlıyoruz. Ta ki Rabbi görene kadar, Rabbi hatırlayana kadar ve diyoruz yok Rab, bu yeryüzündeki sıkıntılar ne kadar böyle devasa gibi olsa da sen daha büyüksün. Sen Rab'sin, sen kralsın. Şimdi kırk altıncı ve kırk yedinci mezmurlar bunu biraz da bize hatırlatıyor. Ve aynı zamanda bence son günlerin de bir portresini de çiziyor bizim için. Şöyle başlıyor. Tanrı sığınağımız ve gücümüzdür. Sıkıntıda hep yardıma hazırdır. Bu yüzden korkmayız. Yeryüzü alt üst olsa, dağlar denizlerin bağrına devrilse, sular kükreyip köpürse, kabaran deniz dağ, dağları titretse bile, yani dünyada ne olursa olsun, bütün dünya alt üst olsa, yani bırakın işte ekonomik krizleri ya da işte borçlar ya da neyse bugün uğraştığımız şeyler, yani bütün dünya yok olsa, kıyamet günü de kopsa, dağlar denizin bağrına düşse bile yine korkmayacağız. Korkmuyoruz. Neden korkmuyoruz? Çünkü Tanrı sığınağımızdır. Tanrı gücümüzdür, kalemizdir. O bizi koruyacak, o bize kol kanat gerecektir. Bir anlamda diyorum ya, bu bence son günleri, yani dünyanın sonunu da biraz da resmediyor. Bir gün böyle olacak gerçekten. E, okuyoruz Vahiy kitabında altıncı bölümde diyor ki işte dağlar e, oynamış yerlerinden denizlere dökülmüş, her ada batmıştır. Yani öyle zor bir günler, öyle e, inanılmaz büyük olaylar yaşayacağız ki herkes korkacak karşısında. İnsanlar işte diyor orada kayaların kovuklarına girecek, oradan korkarak da e, Rab'den saklanmaya çalışacaklar ama ne diyor? Biz Rabbi tanıyan, Rabbin halkı korkmayız. Çünkü bunlar sürpriz değil. İşte bütün dünya böyle bir kabarsa, dünyanın böyle e, bu hali böyle çalkalanan bir denize benzese de bunun karşısında ne, ne, ne söylüyor yazar? Dördüncü ayet, bir ırmak var ki Suları sevinç getirir Tanrı kentine. Yani bütün dünya, dünyanın bu hali yani kabaran bir deniz gibi ise de bir nehir var diyor. Bir ırmak var. Huzur getiren, sevinç veren. Ve bu diyor ki yüceler yücesinin kutsal konutuna gelir. Tanrı onun ortasındadır. Sarsılmaz o kent. Gün doğarken Tanrı ona yardım eder. Uluslar kükrüyor, krallıklar sarsılıyor. Tanrı gürleyince yeryüzü eriyip gidiyor. E burada biraz artık cennetin e, profilini ve portresini de çiziyor. Diyor ki bakın bir gün evet bu dünya çalkalanacak, her şey yok olacak ama öyle mükemmel bir kent yükselecek, belirecek ki ve onun içinden harika, görkemli bir nehir akacak. Yani Mesih yeryüzüne geldiğinde evet böyle bir barış getirecek dünyaya. Ve de sonsuz kentine geldiğimiz zaman Vahiy yirmi birinci ve yirmi ikinci bölümde e, tarif ediyor. Onun içinden bir nehir akıyor diyor. Sağında solunda yaşam ağaçları vardır. Meyveleriyle insanlar şifa buluyor. Her şey yenileniyor. Harika bir şekilde orada artık ölüm yok, günah yok. Orada artık bir lanet kesinlikle söz konusu olmayacak. İşte diyor öyle bir günü bekliyoruz. Büyük heyecanla diyor. Rabbin konutuna göz dikiyoruz. Sarsılmaz o kent. Sarsılmaz o kent. Öbür taraftan ise uluslar kükrüyor, krallıklar sarsılıyor. Ama ne oluyor? Bir anda diyor Tanrı gürlüyor. Bu bana Yoel ikinci ve üçüncü bölümde geçen ayetleri hatırlatır. Yoel'de okuyoruz. Diyor ki hani son günlerin bu e, olayların ortasında Tanrı bir anda böyle bir aslan gibi çıkıp kükreyince herkes yer, yani her şey yerli yerinde oynayacak ve herkes duracak. Evet, Rab kral gibi ortaya çıkacak ve her şeye son verecektir. Adaletle yargılayacaktır. Evet. yedinci ayet devam ediyor ama diyor ki her şey egemen Rab bizimledir. Yakup'un Tanrısı kalemizdir. Sonra Sela diye geçer kenarda. Sela demek muhtemelen bunun üzerinde derin derin düşünüyor. Durun burada biraz. Ne demek istiyor bu ayet? Ne demek istiyor? Rab bizimle der. Demin Noel bayramında İsa Mesih'in dünyaya gelişini kutladık ve onunla ilgili bir söz var hep geçer. İmmanuel, Tanrı bizimledir. Evet, son günlerde de her şey böyle karıştığı zamanlar, bugün de de hep bunu hatırlayabiliriz. Tanrı bizimledir. Rab bizden yanadır. Yakup'un Tanrısı kalemize. Bu neden önemli? Yakup'un Tanrısı derken birçok Tanrı var dünyada. İşte Ahmet'in, Mehmet'in, işte e, Hintlerin de, Arapların da, belki Kızılderililerin de farklı farklı tanrı anlayışları olabilir. Farklı Allah portreleri olabilir. Farklı isimler de takılabilir. Ama gerçek tanrı nerede diye sorarsanız, Kendini Yakup'a, yani İbrahim aracılığıyla soyuna ve İsrail halkına kendini göstermiş olan Tanrı, odur gerçek olan Tanrı. Bu kitabın Tanrısı odur. Bu kitap işte Yahudi halkı aracılığıyla elimize gelmiştir. İbrahim'in soyu aracılığıyla bizlere ulaştırılmıştır. Budur gerçek Tanrı'nın sözüdür. Bu Tanrı'ya inanıyoruz, güveniyoruz. Bu Tanrı'ya gerçekten yüzde yüz iman edebiliyoruz çünkü. Bu Tanrı'ya sahip olan halka ne mutlu. Mesela bir sonraki mezmurda kırk yedinci sekizinci mezmurun son ayetlerinde şunu okuyoruz. Tanrı sonsuza dek bizim Tanrımız olacak. Bize hep o yol gösterecek. İşte bize yol gösteren Tanrı dediğimiz Tanrı bu kitabın Tanrısı, Yakup'un Tanrısıdır. Ama kırk altıncı mezmura devam ediyoruz. sekizinci ayet. Gelin, görün Rabbin yaptıklarını. Yeryüzüne getirdiği yıkımları, savaşları durdurur. Yeryüzünün dört bucağında yayları kırar, mızrakları parçalar, kalkanları yakar. Yani o son günlerin savaşlarını sanki resmediyor. Evet, o gün herkes saldıracak. Tanrı'ya, Tanrı'nın halkına karşı ayaklanacak. Sanki yok edebilirlermiş gibi davranacaklar ama günün sonunda Rab kazanacak. Rab gelecek. Mesih'in kendisi yeryüzüne inecektir. Ve ne diyor onuncu ayet? Sakin olun. Sakin olun. Bilin ki Tanrı benim. İşte İsa Mesih geri geldiği zaman bunu diyecek. Arkadaşlar, o kadar böyle tasarlıyorsunuz, o kadar böyle bir şeyler kendi kendinize göre planlıyorsunuz. Sanki Tanrı'nın amaçlarını devireceksiniz, yok edeceksiniz. Hayır. Tanrı benim. Sakin olun. Durun yerinizde. Ben Rabbim. Uluslar arasında yüceleceğim. Yeryüzünde yüceleceğim. Evet, bugün insanlar Hristiyanlık hakkında, daha, daha çok da İsa Mesih hakkında ve Tanrı hakkında ileri, ileri geri konuşabilirler. Hakaretvari şeyler söyleyebilirler. Kendilerini işte bu şekilde beyan edebilirler ama günün sonunda Rab geldiğinde herkes duracak. Her dil orada kesinlikle e, duracaktır. Her diz çökecektir. Çünkü gerçek Tanrı'yla karşılaşacaklar. Ve Tanrı diyecek, benim. Sövdünüz, hakaret ettiniz, hani Tanrınız nerededir dediğiniz Tanrı benim. Buradayım. İşte o günü biz dört gözle bekliyoruz. Yeryüzünde yüceleceğim diyor. Sakin olmak lazım. Bu aynı zamanda bizim için önemli bir mesajdır. Yani günümüzdeki sıkıntılar ne olursa olsun, borçlar, <laughs> çocuklarımızla eşimiz olan sıkıntılar ya da e, finansal konular olabilir. Rab diyor ki sakin ol. Bunlar bitecek. Bu dünyanın sonu değil henüz. Ben geldiğimde son gelmiş olacak. Evet, beni bekle. Beni bekle.
Sonra devam ediyor. Bununla bitiriyor mezmuru. Her şeye egemen Rab bizimledir. Yakup'un Tanrısı kalemizdir. Bu bir nakarattır, tekrarlıyor. Evet, biz Yakup'un Tanrısına inanmışızdır ve Yakup'un Tanrısı, gerçek Tanrı hiçbir zaman halkına yüzüstü bırakmadı. Evet, sıkıntılar gördüler. Yeri geldiğinde Rab onları terbiye etti. Ama Rab onları hiçbir zaman için tümden terk etmedi. Hep onlara yetişti ve Rab bize de yetişecektir. Rab çünkü kraldır, Rab egemendir. Ve devam ediyor. kırk yedinci mezmurun da sözlerini okuyalım. Çünkü bence aynı temayı devam ettiriyor. Ey bütün uluslar, el çırpın, sevinç çığlıkları atın Tanrı'nın onuruna. Ne müthiştir yüce Rab. Bütün dünyanın ulu kralı. Halkları altımıza, ulusları ayaklarımızın dibine serer. Sevdiği Yakup'un gururu olan mirasımızı o seçti bizim için. Evet, Rabbin bir planı var. O gelecek, halkına sahip çıkacak. Merak etmeyin. Er ya da geç Rab kendini gösterecektir. Rab Tanrı sevinç çığlıkları, boru sesleri arasında yükseldi. Ezgiler sunun Tanrı'ya, ezgiler, ezgiler sunun kralımıza, ezgiler çünkü Tanrı bütün dünyanın kralıdır. Maskil sunun, yani kendinizi ona adayın. Evet, bütün dünyanın kralıdır. Evet, bugün insanlar diyebilir, senin dinin sana, benim dinin bana, işte herkes farklı istediği gibi inanır. Öyle olmayacak günün sonunda. Bütün dünyanın tek kralı ortaya çıkacak. O da İsa Mesih. Ve herkes ona e, bir şekilde baktığı zaman inanmak zorunda kalacaktır. Evet, her diz çökecek karşısında. Ve demin okuduk ya önceki mezmurda, sakin olun, bilin ki Tanrı benim. Şimdi onun devamını görüyoruz sekizinci ayette. Tanrı kutsal tahtına oturmuş, krallık eder uluslara. Ulusların önderleri İbrahim'in Tanrısının halkıyla bir araya gelmiş. Çünkü Tanrı'ya ait yeryüzü kralları o çok yücedir. Ne gördük? Evet, Tanrı kutsal tahtına oturmuş. Evet, dünyada her şey çalkalanabilir, her şey böyle sarsılabilir, maddi manevi her yönden. Ama Tanrı yine tahtına oturmuş. Onun tahtı bir santim bile oynamamıştır yerinden. Ondan şüpheniz olmasın. O yüzden gerçek olan Yakup'un Tanrısına inanmak iyidir. Her durumda ne olursa olsun ona güvenelim ve asla korkmayacağız. Korkmaya ihtiyaç duymayacağız.